Merhaba herkese. Bugün sizlerle Cansın'ın yeni oyuncağı olan bu bebeğin paket açılımını yapmak istiyoruz. Sizler de bize eşlik ederseniz bizi çok memnun edersiniz. Böyle bir oyuncak aldık Cansın'a. Altını ıslatan sevimli bebeğim diye. Türkçe konuşuyor, suyunu içip altını ıslatıyor. Ee, bu şekilde bebeğin bezi, biberonu ve lazımlığı da var. Hemen buraya bakalım. altı otuz altı aylık iken kullanılabilen bir bebek. Yine öbür cildin tarafına da bakalım. Yine aynı şeyler yazıyor. Gelin bakalım hemen bu kutumuzu sizinle birlikte açalım. Değil mi Cansu? Açalım bakalım bebeğimizi. Evet. Hemen şu şekilde paketten çıkarıyoruz. Cansın da oynamak için sabırsızlanıyor. Ama tabii ki gel görelim ki.
Çatlak patlak oynayalım mı? İşte buradasın.
Evet.
Seni görebiliyorum.
Evet Cansın, gel birlikte bakalım burada.
Anneciğim nereye gittin? O gıdıklıyor. <laughs>
Ay çok tatlı. Yalnız tabii ki bunu açabilmemiz için şuralarda barkodları var. Bir dakika anneciğim. Şunları da çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir dakikanızı alacağım. Evet alıyorum. Arkadaşlar bunun içi şu anda boş. Herhangi içinde bir sıvı yok. Gel Cansu birlikte. Cansın gel bunu verelim. Evet. Şöyle de bir bezi var. Bakın. <laughs> Bir numara hem de. Bu şekilde de altı bağlanılıyor. Altını bağlasaydık ya Cansın ilk önce. Bakın bu şekilde. Altını bağlayalım. Tekrar görüşelim sizinle. Evet, biberonuna su koyduk. Gördüğünüz üzere. Kapat Cansın ağzını. Dur kapatalım. Bu arada altını bağladık ama biz istiyoruz ki e, tuvaletine lazımlığına yapsın istiyoruz. O şekilde bir deneyelim. E, evet e, çıkardık. Lazımlığına oturtturuyoruz bebeğimizi. Şu şekilde. Bakalım. Cansıncığım. E, bakalım sütünü içecek.
Ve gerçekten şu şekil, bu şekilde gerçekten alttan e, geliyor suyu içtiği zaman. Çocuklara aynı zamanda tuvalet alışkanlığını kazandırmak için çok güzel bir örnek aslına bakarsak. Ee, şimdi ıslandı orası. Cansın tekrar veriyor. Evet. Şimdi bizim altını değiştirmemiz gerekiyor değil mi? Temizlememiz gerekiyor Cansın. Evet, şimdi bebeğimizi kaldıralım. Bakalım. Gördün mü Cansın? Temizlememiz lazım bunu bizim. Evet, hemen ee, bebeğimizi temizliyoruz. Tabii Cansın besleme derdinde.
Gıdıklanıyorum.
Cansın gıdıklanıyormuş.
Çapraz patlak oynayalım mı? İşte buradasın. Seni görebiliyorum. Anneciğim nereye gittin? O gıdıklıyor. <laughs> Ben acıktım.
Acıkmış Cansın, hadi ver.
What?
Acıkmış anneciğim, hadi ver.
What?
Evet, buraya oturtturalım, öyle ver. Hadi ver bakalım.
What?
Mamasını ver, evet. Evet, mamasını ver anneciğim. Tak ağzına hadi biberonunu. Aa, aferin. Evet, şimdi bebeğimizi bebek arabasına oturtturduk. Annesi onu gezdiriyor. Öyle değil mi annesi? Aa, evet.
Oh.
Evet. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Hoşça kalın.